Arkadaşlar gelin gelin ya, beni takip edin.
He, Allah Allah efekan ya, bu yasta neyse biz neye geldik?
Evet efekan ya, bebek polis doğru söylüyor. Sen bizi nereye getirdin? Arkadaşlar bakın bakın ya, arkama bakın, görüyor musunuz?
He, gözlerimle inanamıyorum kardeşim, bu babam değil mi?
Evet evet kardeşim, şuna baksanıza ya, bu Kerem komiser değil mi? Bakın bakın kardeşim, görüyor musunuz? İşte bu korkunç Kerem komiser. Eyvah anneciğim, ben çok korkmaya başladım ya, çok korkuyorum. Bakın arkadaşlar, bu kesin Herobrine'dir. O kötü Kerem komiseri yok etmemiz lazım.
He, yok etmek mi? Allah Allah kardeşim ya, biz bunu nasıl yapacağız? Şuna baksanıza ya, çok korkunç ya, çok korkunç.
Evet kardeşim, siz delirdiniz mi? O bizi çok kötü yapar ya, çok kötü. Ama arkadaşlar bizim ona bir şey yapmamız lazım. O pislik herobrine ya, pislik herobrine.
He, Allah Allah efekan, peki ne yapacağız kardeşim? Onu nasıl ödeyeceğiz?
Merak etmeyin arkadaşlar, ben çok güzel bir plan yaptım. Hem de çok güzel. Ne plan mı yaptın? Allah Allah ya, ne plan yaptın? Hadi bize de söyle.
Evet evet kardeşim, hadi bize de söyle, biz de çok merak ettik.
He, olamaz arkadaşlar, şuraya bakın. Şuna bakın ya, bu korkunç Kerem komiser değil mi? Buraya doğru geliyor.
He, bakayım, eyvah gerçekten geliyor.
Olamaz arkadaşlar, eğer bizi görürse kafamızı keser, hemen gitmemiz lazım. Olamaz arkadaşlar ya, buraya doğru yaklaşıyor. Koşun koşun kardeşim, görmesin bizi, saklanalım hemen.
Efekan doğru söylüyor, evin arkasına saklanayım, orada görmez bizi.
Aa tamam ya tamam, bizi görmedi, eve girdi.
Ama efekan az kaysın görüyordu bizi, ucuz kurtulduk.
Evet efekan, hadi kardeşim gidelim buradan. Hayır alperen, hiçbir yere gitmeyeceğiz, ona tuzak kuracağız, gelin gelin.
He, Allah Allah kardeşim, ne yapacağız ya, ne yapacağız?
Nasıl tuzak kuracağız ya, nasıl kuracağız, hadi göstersene. Bakın arkadaşlar, işte bu ipi buraya koyacağız. Bakın bakın ya, ipi gördünüz mü?
Evet evet ya, görüyoruz ama ben hiçbir şey anlamadım.
Evet efekan, bu ip ne işe yarayacak kardeşim, ben de bir şey anlamadım. Aa arkadaşlar ben anladım ya, anladım. Bu iple onu yere düşüreceğiz. Evet evet alperen, doğru bildin. Dev Kerem komiserin buna ayağa takılacak, sonra da yere düşecek.
Helal olsun efekan, bu süper fikir ya, süper fikir.
Evet arkadaşlar, çok komik olacak ya, çok komik. Onu yere düşüreceğiz. Tamamdır kardeşim, şimdi yeri kazmamız lazım. Onu buraya düşüreceğiz.
Tamam arkadaşlar, hadi biz de elimizle kazayım.
Evet arkadaşlar, kazalım hadi. Çok az kaldı ya, çok az kaldı. Tamamdır arkadaşlar, işte kazdık tuzağı. Oley be oley.
Kardeşim ya, sen orada ne yapıyorsun? Hadi çıksana.
Durun kardeşim ya, daha bitmedi. Bakın bakın ya, elime bakın.
He, Allah Allah efekan, o ne kardeşim, onunla ne yapacaksın?
Bakın arkadaşlar, işte buraya su dolduracağız. Suya düşecek ya, suya düşecek. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Doldurdum işte, çok güzel doldurdum. Aa arkadaşlar şuraya bakın, gerçekten suyla doldurdu. Hadi efekan çık artık kardeşim. Hoppala, çıktım bile kardeşim, tuzağımız hazır artık.
Aa hadi arkadaşlar kötü Kerem komiseri dışarı çağırayım.
Hı, ama kardeşim onu nasıl çağıracağız? Aa evet arkadaşlar, onu dışarı çıkartmanın bir yolu olmalı. Ama nasıl yapacağız arkadaşlar, nasıl?
Hmm, düşüneyim biraz arkadaşlar. Aa buydum ya buydum.
He, buldun mu? Allah Allah bebek polis, aklına bir şey mi geldi?
Bakın bakın arkadaşlar, kötü Kerem komiserin camını kıracağız. Ondan sonra da dışarı çıkacak.
Aa helal olsun bebek polis, bu gerçekten çok güzel bir fikir. Helal olsun bebek polis, seni alkışlıyorum ya, alkışlıyorum.
Bakın bakın ya, görüyor musunuz? İşte camı bu topla kıracağız. Hadi arkadaşlar koşun koşun.
Tamam arkadaşlar, işte şimdi topa vuracağım. Tamamdır efekan, kır şu camı kardeşim, bekliyoruz. İşte vuruyorum ya, vuruyorum, al bakalım. Arkadaşlar kırdık camı ya, kırdık. Acaba görmüş müdür? Korkunç Kerem komiser kesin gördü kardeşim. Şimdi dışarı çıkacak.
Evet arkadaşlar şimdi dışarı çıkacak. Dışarı çıkınca bu tuzağa düşecek. Çok komik olacak.
Hı, bu ses de neydi? Bu ses nereden geldi? Ulan biri camı kırmış. Kim kırdı camı? Bulacağım onu.
Aa arkadaşlar gördüm onu, işte dışarı çıkıyor. Evet evet ya, bakalım şimdi ne olacak?
Hı, ulan ne oluyor lan, ne oluyor? Düşeceğim ya, düşeceğim. Aa, düştüm.
Aa arkadaşlar düştü ya düştü. Gördünüz mü?
Koşun koşun arkadaşlar, bakalım nasıl düşmüş. He, bakalım şöyle.
Hı, ne oldu bana ya, ne oldu bana? Bunu kim yaptı ya, kim yaptı? Göstereceğim ona. Hı, çıkartın beni buradan ya, çıkartın.
Aa arkadaşlar şuna bakın, çok komik düşmüş ya, çok komik. <laughs>
Evet evet ya çok komik. <laughs>
Hı, ulan sizi veletler, demek beni siz düşürdünüz. Sizi çok kötü yapacağım.
Hadi be oydan, sen bize hiçbir şey yapamazsın.
Aynen öyle, ama biz seni tuzağa düşürdük. Evet korkunç Kerem komiser, yendik seni ya, yendik seni.
Ulan sizi küçük veletler, beni hemen buradan çıkartın, yoksa çok kötü olur.
Hadi be oradan, senden hiç korkmuyoruz çünkü tuzağımıza düştün.
Evet ya artık sen eziksin. Bize hiçbir şey yapamazsın.
Hı, işte şimdi sinirlendim. Sizi çok kötü yapacağım. İşte bu kadar, çıktım sudan.
He, olamaz olamaz, ne yapıyor bu? Eyvah kardeşim, gözlerimle inanamıyorum.
Oha kardeşim, şuna bakın, uçayak kuytuydu.
Ama bu nasıl olur ya, nasıl olur? Çok korkuyorum.
Ulan sizi veletler, benim adım Kötü Kerem Komiser. Ben her yerden kurtulurum.
Olamaz arkadaşlar, kuytuydu. Şimdi ne yapacağız?
Olamaz kardeşim, işte şimdi ayvayı yedik.
İşte şimdi sizi çok kötü yapacağım, hem de çok kötü.
Olamaz arkadaşlar, çok sinirlendik. Kaçın kaçın, canınızı kurtarın. Evet ya evet, koşun koşun. Peşimizden geliyor arkadaşlar, kaçın kaçın.
Ulan sizi veletler, hiçbir yere kaçamazsınız, yakalayacağım sizi.
Kaçın kaçın kardeşim, arkamızdan geliyor.
Olamaz arkadaşlar, biz nereye geldik? Burası da neresi?
Ulan sizi veletler, kaçacak yeriniz kalmadı, işte bu kadar.
He, olamaz arkadaşlar, şuraya bakın. Bu yası Herobrine evi arkadaşlar, işte şimdi yandık.
Olamaz, demek onun evine geldik. Buradan kurtulamayız. Aynen öyle, kaçacak yerimiz kalmadı. Öldürecek bizi.
Hı, işte şimdi bittiniz, artık elimden kurtulamazsınız.
Eyvah, ben çok korkuyorum kardeşim. Artık öldürecek bizi.
Of arkadaşlar, ne yapacağız ya, ne yapacağız?
Hı, arkadaşlar korkmayın ya korkmayın. Ben korkmuyorum. Hı, ama efekan bizi çok kötü yapacak. Merak etmeyin arkadaşlar, savaşacağız onunla.
Ama efekan o çok güçlü kardeşim.
Eğer o güçlüyse biz de güçlüyüz arkadaşlar. Biz de güçlüyüz.
Hı, ulan seni velet, demek benimle dövüşmek istiyorsun, göstereceğim sana.
Olamaz efekan, onu daha da sinirlendirdin. Çok kötü olacak şimdi.
Evet efekan, seni çok kötü dövecek, yapma kardeşim.
Hı, karışmayın bana kardeşim. Dövüşeceğim onunla, döveceğim onu.
Hadi bakalım, bekliyorum, gel bana.
Hı, geliyorum.
Hop, tutayım seni şöyle. İşte bu kadar, yakaladım seni.
Hı, olamaz kardeşim. Neredeyim ben? Olamaz efekan, yakaladı seni. Onun elindesin. Ne? Onun elinde mi? Gerçekten mi?
Evet ya, yakaladı seni, çok kötü yapacak.
İşte şimdi bu Efekan'ı çok kötü yapacağım.
Olamaz kardeşim, bana yardım edin. Yoksa bu çiğ çiğ yiyecek beni. Bir şeyler yapın. Hı, durun durun çocuklar, yetiştim işte. Ulan kötü herobrine, bırak hemen onu. Benim kılığıma girmişsin.
Aa, oley be oley, babam geldi kardeşim, kuytuyduk.
Evet kardeşim, gerçekten Kerem abi geldi.
Hı, olamaz, silah var, hemen kaçmam lazım.
Evet herobrine, eğer kaçmazsan işte bu silahla ateş ederim. Bu silah senin kadar büyük, öldürür seni.
Tamam Kerem komiser, ateş etme lütfen, bıraktım bak.
Oley be oley, bıraktı beni, kurtuldum ondan.
Hemen kaçmam lazım.
İşte bu kadar çocuklar, hadi bakalım artık eve gidiyoruz.